Of kanka ya, ne yapsak? Ne bileyim, ne yapak? Kanka bir fikrim var. Ne geldi kanka? Aslında benim de aklıma fikir geldi de şimdi söyleyeyim sana. Ee, aslında aslında saklambaç oynasak olur mu? Ay kanka saçmalama ya. Bu devirde artık saklambaç oynayan mı var ya? Ne saçmalıyorsun sen? Kanka şaka mısın? Evet, bu devirde oynayan var. Sokaktaki çocuklar oynamıyor mu? Yalan atma yani istersen. Yalan atma. Niye yalan atıyorsun kanka? Pardon da. Yani bu devirde saklambaç oynayan var. Sen niye oynamamazlık ediyorsun? Bütün ev zaten kocaman. Anlıyor musun? Aa, anlıyorum. Kankacığım bak. Bana buradan sinir geliyor. Ay evet kanka. Bu devirde yani oynayan yok. Sokakta çocuklar nasıl oynuyor? Abi manyak manyak işler yapıyorsun ya. Manyak manyak. Kafayı mı yedin sen kanka? Yani anladın mı? Neden saçma sapan şeyler yapıyorsun? Anladın mı kanka? Yani saçma sapan şeyler niye yapıyorsun? Ben onu anlamıyorum yani. Çıldıracağım, çıldıracağım. Yok kanka tamam, Allah Allah. Saçmalıyorsun ya sen. Tamam falan yok bu işin. Bu iş tamam falan yok. Anladın mı beni? Tamamı falan yok bu işin. Bu işin tamamı yok. Aklını al.